AK Parti Bandırma'da teşkilat buluşması gerçekleştirdi. AK Parti Bandırma İlçe Başkanlığı'nda önemli bir istişare ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya AK Parti Balıkesir Milletvekili Ali Taylan Öztaylan, İlçe Başkanı Göksel Karlahan, ilçe yönetimi, belediye meclis üyeleri, kadın ve gençlik kolları başkanları ile yönetim kurulu üyeleri katıldı. Toplantıda teşkilat çalışmaları ve yerel gündem üzerine değerlendirmeler yapılırken partinin hedefleri ve gelecek vizyonu da ele alındı. Milletvekili Öztaylan, AK Parti'nin milletin iradesiyle yükselen, Türkiye'nin geleceğini şekillendiren bir dava hareketi olduğunu vurguladı. Teşkilat üyeleriyle omuz omuza vererek güçlü yarınlara birlikte yürüdüklerini ifade etti. Aynı gün AK Parti Aydın Milletvekili Avukat Ömer Özmen de Bandırma İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. Ziyarette İlçe Başkanı Göksel Karlahan ve İlçe Teşkilat Başkanı Bayram Özdemir, Özmen'i karşıladı. Ziyaret kapsamında güncel siyasi gelişmeler üzerine görüş alışverişinde bulunuldu. Gerçekleştirilen toplantının ve ziyaretin Bandırma'da teşkilat çalışmalarına ivme kazandırması bekleniyor.